deha mısın sen adam? Yani o kadar genç ki. Ya bu genç yaşına rağmen bunları üretebilmek delice. Bak şimdi. Figürlerin dinamik hareketliliğine rağmen fondaki minimallik. İşte gençlik bu. Yani kalıplaşmış yerleşmiş olan her şeyi bir baş kaldırım. Daha iyi anlatılamazdı. Muhteşem. Başak. Hı. Şundan bahsediyoruz değil mi? Hı hı. Bu işin bir parçası, niye üstüne basıyorsun? Başak, ben bunu... Ya Talaş ama, talaş gerçekten. Dur, dur, dur. Yapma, o kadar klişesin ki. Yani eğer entelektüel kelimesini cümle içinde küçümseyerek kullanırsan... ...gerçekten yüzeysel bir insan olacaksın ya. Başak, yemin ederim ben onun şey olduğunu algılayamadım yani. Sus artık, sus. Beni yalnız bırak, sadece biraz seyretmek istiyorum, tamam mı? Sus. Onlar bir bütün. şey Hı. Şimdi diyelim ki biz bunu aldık. Bu talaşları süpürüp poşa mi koyacaklar? Evde ağzımıza burnumuza kaçar. Bu ne Ben sana bir hediye almak istiyorum da o yüzden sor. Şaka yapıyorsun. Cık, yapmıyorum. İnanmıyorum. Gerçekten. Pardon zaten. Ee, Bizim ne almak istiyoruz? Şahanesiniz. Çok genç bir ressamın, bur artık kılıcın işi. Sizin de gözünüz keskinmiş. Kısa bir süre sonra çağdaş sanatın gözdesi olacağını düşünüyoruz. Oh ne güzel, ne güzel. Nedir peki fiyatı? 40 bin Türk lirası. Ha. Kaç bin Türk lirası? 40 bin. Şu tablo. 40 bin Türk lirası. <laughs> Bu kadar ucuz mu demek istiyor? <laughs> ee, bir saniye. Peki bir şey soracağım. Şu talaşları at. Talaşları istemiyorum. Bana sadece resmi kaç paraya verecek? Ne <laughs> Espri yapıyor. Aile bir problemleri de var. Az gezinelim. Üç tane çiçeği kırk bin TL dedi adam ya. Ya şunu ya. Çok pardon, rahatsız ediyorum sizi ama. Estağfurullah, buyurun. Şimdi siz bu, böyle bakıp bakıp not alıyorsunuz ya. Yani siz bu kadar dikkatlice bakmasanız... ...ben bu resimde anlaşılacak bir şey olduğunu bile anlamazdım. O kadar yani. E, ciddi misiniz? Bence bu eser tek başına kendini anlatıyor. Ama bence bu eserde tek başına bir tane araba var. Araba tek boyutlu, lastikleri üç boyutlu, farları da fiyonk şeklinde. Ben başka hiçbir şey anlamadım. Anladım. Bence sizin sezgileriniz körelmiş. Sanırım. Bence bunu yapan adam bütün ahmakları tek tek alıyor gerçekten. Hadi ya böyle bir manzara olsa, bir portre olsa bilmem mi? tamam. Yine tamam değil de hadi tamam diyeceğim eyvallah. Ya bu neyse bak şurada bir tane tablo var. Üç tane kırmızı çizgi çekmiş böyle. Kırk bin lira fiyat çekler altına da bir avuç talaş koymuş. Neymiş sana atmış da bin lira. Bırak Allah aşkına ya. Rica ediyorum çıkar mısınız? Ya bana kalsa ben zaten zil takıp oynaya oynaya çıkacağım da sevgilim içeride geziyor mecbur bekliyorum. Rica ediyorum gidin lütfen. Gitmiyorum. Babanın tapulu malı mı? Gitmiyorum. Bakar mısınız? <laughs> Baksınlar bakalım. Beyefendiyi dışarı alabilir miyiz? Rica ediyorum. Murat Bey nedir problem? <laughs> Bu... Merhaba. <laughs> Çok heyecanlıyım ben gerçekten. Sizin eserleriniz hayran oldum. Yani o minimal çizgiler ve o asil dışa vurma. Yani nasıl diyeyim böyle... Hiçbir şey demeyin. Rica ediyorum hiçbir şey demeyin. Bana şükranlarınızı sunmak istiyorsanız buradan çıkın gidin. Lütfen rica ediyorum. Bence çıkmayalım. Çünkü bir saniyede on kere çok rica ederek bir dünya rekoru kırdık. Kalalım numune bir arkadaş. Bir şeyler öğreniriz belki. Beyefendi lütfen dışarı alalım. <laughs> ben çok özür dilerim. Yani niye böyle yaptım? Çok özür dilerim. Başak niye özür diliyorsun? <laughs> Salat katili. Ya Başak, ben nereden bileyim adam Urar kılıçmış? bir kere o kim ki ya? Adama Tarkan muamelesi yapıyorlar o kadar. Bir kere her şeyi geçtim. Eğer eleştiri açık değilsen bu işi yapmayacaksın arkadaşım. Bu kadar basit yani. Sen adam'a eleştirmemişsin ki Bülent. Sen gitmişsin adama demişsin ki farlarınız fiyonk şeklinde. Allah'ım sen bunu nasıl yaptın ya? Başak, adamın farları fiyonk şeklinde çünkü. Ben ne yapayım? Tamam, gelmeyiz bir daha olur biter ya. <laughs> gitmezsin? Sana severler bizim gibiler için mail gruplarına neler diyorlar biliyor musun sen ya? Bir daha beni hiçbir açılışa, sergiye, davete çağırmayacaklar. Ağlamak istiyorum artık. Ne diyorlar Başak? Açılın Hanzolar beş dakika sanat yapamayacak mıyız mı diyorlar? Oğlum, sus sus! Bana öyle insanlık ayıbı yapmışım gibi şey yapma ya. Ayrıca sanat toplum içindir. Toplumun içindeki sevenleri, ilişkileri ayırmak için değil. Tamam. Tamam neyse tamam sen de bir gün eskrimden anlamasın ödeşiriz yani. Sen eskrim mi biliyorsun? Sen eskrim mi yapıyorsun? Niye daha önce söylemedin? Ya Başak goy goy yapıyorum. Niye her şeyi atlıyorsun hemen ya? Ben ne anlarım eskrimden? Ay ilginç bir şey duymayı ver hemen. sakin. Başak. Ben deli Sen dur ben öleyim. İçini göster.